Abdulhey, bunun kokusuna 40 yıl yatarım.
Ne var ki abi bunda? Domatesle yumurtayı harc ediyorsun. Tembel karı işi.
Şunu yapacak bir tane kadın olsun, tembel membel hemen evlenirim.
Of, melemen.
Canım, bunun kokusuna bile uyanmadı. Canım, nasıl yorulmuş kim bilir.
Domatesin kabuğunu soydun mu?
Bırak, bırak!
Çok özledim seni.
Ben de.
Niye kendine yapmıyorsun?
Ya Ali ya.
Ne Ali ya? Sen bana her gün melemen yaptığında ben bunu bırakıp mı düştüm Avrupa'nın yollarına?
Sen gitme, ben sana günde 3 öğün yaparım. Hadi soğuyacak.
Ne gideceğim? Ben artık hep buradayım. Evimin kadını. Ah, ister misin?
Ya! Hep beni kandır sen. Hep beni kandır ya!
Hızlı girdin çabuk kesildin.
Çok zaman oldu yemeyeli. Beni gerilere götürdü. Kardeş her şey için teşekkür ederim. Sana zahmet verdim.
Nereye?
Bulurum ben gidecek bir yer.
Ya daha çay içecektik.
Bak, beni burada yakalarlarsa başın çok büyük derde girer.
Buraya pek uğrayan olmaz. Ama sen bilirsin. Benim dertten sıkıntıdan kaçtığım yok.
Benim kaçtığım belli. Sen neden kaçıyorsun?
Kendimden.
Çok uzağa kaçamamışsın.
Kendine bak.